Çok kan akacak lan.
Bizde ihanetin tek cezası.
Buzlu Vadi'nin karanlıklarında başlayan görkemli bir destan.
Burada gördüğün herkes katil.
Benim korkularım yok. Kaybedecek bir şeyim yok.
Kurtlar Vadisi.
İstanbul bundan böyle senin.
Birileri Karahanlı'yı idam sehpasına çıkartıyor. Kötü.
Çakır ne yapıyor?
İhanet mi?
Adaletin kaybolduğu karanlıklardan çıkan
Sana inanmıştım. İnanmıştım.
O Çakır, o Polat beni gördüklerinde ölmek için yalvaracaklar.
yürekli bir avuç kahraman insanın muhteşem hikayesi.
Bu Çakır'ın emaneti. Bir hiç için ölürüm.
Bu Ali mi değil mi?
Bu Ali.
Kurtlar Vadisi saatinde
Buraya gelme sebebim geleceğiniz yeri göstermektir.
milyonlar sadece Kurtlar Vadisi'ni izledi.
Pala beni de kandırmaya çalışıyor.
Ve milyonlar ertesi gün sadece Kurtlar Vadisi'ni konuştu.
Vur gitsin kafasını Karahanlı.
İzlemeye doyamayanlar
Sizinle işbirliği yapmak istiyorum.
Bu adam bir köpek Selim.
ve asla unutamayanlar için.
Ben mafya babasıyım. Kabul et bunu. Mafya babasıyım.
Sen mafya babası değilsin. Devlet görevlisisin.
Kurtlar Vadisi bu akşam Show TV'de.